Katoliklere göre tarihin en büyük karalama kampanyası, Protestanlara göre Katolik mezhebinin en beter rezilliği. bin iki yüz yıl önce Vatikan'da Papa sekizinci Yohan doğum yapıp katledildi mi? Anlatayım. Milattan sonra sekiz yüz kırk yedi yılında Papa Leon ölür. Yerine Yohan adlı kişi göreve başlar. Ve papalığa başladığı günden tam olarak iki yıl beş ay dört gün geçtikten sonra Aziz Petrus Kilisesi'nin dışında bir kortej alanında dini tören esnasında sancılanmaya başlar. Ve acılar içerisinde kıvranan Papa sekizinci Yohan'ın çığlıkları sonrası bir bebek ağlaması duyulur. Papa doğurmuştur. Sorun aslında Papa'nın hayatı boyunca cinsellikten uzak durması gerekirken bu yasağı çiğnemesi değildir. Papa'nın kadın olmasıdır. Zira kadınların hiçbir şekilde Papa olmalarına imkan yoktur. Hatta Vatikan'daki Papa'nın seçildiği konsey olan Ekümenik Konsile girmeleri bile yasaktır. Gerçek sonradan anlaşılmıştır. on iki yaşından bu yana erkek gibi yaşamaya başlayan Gilberta adlı kadın Roma'ya geldiğinde Hristiyanlıkla tanışmıştır ve Venedik Manastırı'nda yaşamaya başlar. Sonrasında da Vatikan'a kadar yükselir. Hatta Papa bile olmuştur. Yalnız sekizinci Yohan ya da Gilberta Vatikan'ın bir hizmetlisiyle ilişkiye girmiş ve hamile kalmıştır. Bir süre bu durumu gizlese de dokuz ay sonra olan olmuştur. sekizinci Yohan rivayete göre doğum yapar yapmaz oracıkta çocuğuyla beraber katledilir. Hatta yeni seçilen papalar adet gereği o günden sonra tüm Vatikan sokaklarını dolaşırken bu hadisenin yaşandığı sokağı es geçerler. Zira bu olay Katolik Kilisesi için bir yüz karalığıdır. O günden sonra papalar seçildikten sonra La Sedia Gestatoria adlı koltuklarda gizli bir delikten bir kişi seçilen papanın malum yerini kontrol eder. Beklediğini bulunca da her şey yerinde ve güzelce sallanıyor diye bağırır. Diğerleri de buna karşılık olarak babamız erkek diye hep bir ağızdan bağırarak cevap verirler. Gelelim olayın gerçekliğine. Protestanlar bu olay gerçek diyor. Katolikler ise Protestanların Katolik kilisesini karalamak için uydurduğu bir yalan diyor. Yalnız olaya dair ilk kaynak on üçüncü yüzyıla ait. Protestanlık on altıncı yüzyılda ortaya çıkıyor. Yani Protestanlardan önce de bu olay halk arasında hep konuşulmuş. Ama kilise bu olayı hep yalanlamış. Bazı kaynaklarda da papalık kronolojisinde papaların sıralaması yedinci Yohan'dan direkt dokuzuncu Yohan'a atlıyor. Yani bizim kadın papa es geçilmiş. Bu durumun yaşanıp yaşanmadığını hiçbir zaman net bir şekilde öğrenemeyeceğiz. Ama şunu bilir, şunu söylerim. Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz.